Evet, bugün bir tane Clash Royale videosuyla karşınızdayım. üç dört tur atarız. Bakalım nasıl ilerleyecek, nasıl gidecek. Deneyelim, deneyimleyelim. Yavaş yavaş kristallerimizi toplayalım. yirmi iki tane klan mesajı gelmiş. Super Mario'nun gif çok iyi ya. Çok seviyorum abi böyle gifleri. Buraya rastgele geliyor zaten. Şunu alalım abi. Ve istediğim geldi abi. <laughs> Evet. Kullan. Şu şekilde. Kullan. Kullan. Tamam. <laughs> İstediğim gibi aldık ya. <clears throat> Mutluyum. Şimdi mini Pekka'ya gidiyoruz abi. otuz iki tane olandan. Mezar taşı. Top. Topu da alalım abi. Umarım küfürsüz bir video olur. Diyorum ki. Hadi bakalım. Bol şans diyelim abi. Adama. Öpücüğümüzü de alalım. Ama senin yaptığın ciddi bir orospu evlatlığı. Anlıyorum. Ben bunlardan nefret ediyorum ya. Sıçıyorum bunlardan nefret ediyorum. Anlıyorum abi seni. Ben hayatsız bir orospu evladıyım dediğini biliyoruz zaten. Sen nasıl bir kahpe evladısın ya. Kara Prens. Arkasını cehenneme giderse. Kuleyi aldıktan sonra çok kolay. Aynen öyle. Kuleye biraz vursa yeter ya. Sonrası savunma işi zaten. Valkyrie biriktir. Valkyrie salla abi. Evet.
Tamam artık sen ölürsün ya. Valkür. P K. Arkasına Kara Prens. Elektro büyücü. Arkasına Yıldırım. Sinirlendik abi. Koydum kafaya. Sinirleneceğim. Yeneceğim abi seni. Koydum kafaya. Valkür. Bitti bu kadar da abi. İlk tacı aldık. İlk maç. İlk. Topçu kartı. Okey anlıyorum abi. Hadi hadi güzel bir şey. Tomruk. Tomruk. Tomruk yoktu. Güzel. Tomruk işimize yarar. Tomruk işimize yarar. Hadi senden ne çıkıyor? beş yüz elli altın. Hiç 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 sensi değil ya. Bilgi. <clears throat> on seviyeyi güçlendiriyor. Kalenin durumu ne şu an? iki bin on altı. Senin durum ne? iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz canı iyidir ya. iki bin yedi yüz canı iyidir. Şu anlık güzel. Şu anlık elleme yapmamıza gerek yok gibi. Tomruk kartına güçlendirme isteyebiliriz bir tane. on yaparız. Kart iste. İstek. İstek kart ne olabilir? Tomruk. Tomruk, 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 tomruk yok. Takas.
İste. Hmm. Bilemedim. Şu anda hiçbir şey vermeme taraftarıyım gibi. Kullandıklarımdan bakıyorum da yok şu anlık, tamam. Geçelim. Bu arada tomruk işimize yarayabilir ya şu anlık da. Desteği tomruk koymaya gerek yok ki ya. Desteği şu anlık güzel. Bir tane daha açsak var ya şuradan çok işimize yarayacak. Deprem. Fişekçi açabiliriz. Goblin yıkıcı. Elektrojlara hiç sevmiyorum. Duvar yıkıcılar zaten var bu arada. Ben de duvar yıkıcı. Duvar yıkıcı var. Mezarlık işte. İstediğini açabiliriz abi. Anka kuşu, hayalet lideri güzel. Buz büyücüsü. Bunları açarsak çok güzel olur. Bir maç daha girelim. Aşırı saçma oynuyorum bu arada. Evet, mikrofonumuz açık. Güzel. Bol şans diyelim abi o zaman. Bir de öpücük atalım. Anlıyorum. Goblinlerle başlamak istiyorsun. Arkasına da ben yavru ejder atayım. Arkaya bir tane madenci. Şu anlık bu atakla çıkacağım. Buraya bir tane elektro büyü. Arkaya prenses. Prenses alırdı aslında bunları da. Riske atmak istemedim ya. Gerek yok. Yapacak bir şey yok. İstediğim şeyi aldım ya, o yüzden güzel. Valkür bırakalım. Ben kara prens olarak. Umarım orayı vursun bir tane. Tamam. Cehennem ejderi. Tamam, çok güzel. Elektro büyü. Tamam, seni öldürse yeter benim için ya. Çok da bir şey yok, tamam. İşleri biriktirelim. Çıkmayacağım şu anlık, zaten kart yok elimizde. Şuraya aslında prensesi atıp sonra şeyi bunu döndürsek iyi olur. Valkür'ü bir tahmin de bulunacağım abi. Aynen öyle. Tahmin ettiğim gibi. Kara prens atacağım hemen arkasına. Tamam.
Arkasına cehennem ejderi bırakalım. Tamam, bir kuleyi aldık. Kolaydı. Pekka. Bırakalım. Arkasına elektro büyücü. Valkür'e gerek var mı diye düşünüyorum. Var. Valkür. Valkür orayı temizleyecek. Ajan. Kara Prens bırakalım. Sen ağır bir orospu evladısın. Onu belirteyim ben sana. Yoksa sen akıllanmayacak bir poştun önde gidensin. Onu biliyoruz. Sana ben bu eli vermeyeceğim abi. Sana ben bu eli vermeyeceğim. Tutabildiğim kadar tutacağım orada. Vermeyeceğim sana bu eli. Bir tane daha. Al. Sen busun abi. Sen busun. Tamam. Hadi yürü git yoluna. Kaşınmayın abi. Kaşınmayın ya. Aa, yükseltilebilir bir kart daha geldi. Buz büyücüsü. Seviye art lütfen artık. Buz büyücüsü seviye artmadı. Koleksiyon. Buradan şey açıyorum diye ya. Bunları arttırıyorum şunu. Yoksa arttırmayacağım. Altın verdi. Çok güzel. Tam da ihtiyacım olan şeylere veriyorsun. Ne oldu? Ben niye orada yeşil bir şey görüyorum ya? Hı. Burada başlamadık ya. Bilmiyorum, bunu oynamadım diyeyim çok. Koleksiyon burada. Tomruk mu açıldı? Bakayım. Sanırsam öyle. Tomruk açıldı. Aynen öyle. Başlayalım. Son maç. Son maçımızı atalım. Bu arenayı da geçelim de rahatlayalım artık ya. Bu arenayı da geçelim de rahatlayalım diye bakıyorum. Valkür atacaktım da gerek yok gibi şu an. Var. Gerek var. Madenci Valkür. Madenci ne alaka? Madenci ne alaka? Madenci niye bastık ya? Yanlış oldu. Neyse bir şey olmaz. Oynuyorum abi, tek tek öldüreceğiz bunları. Zaten bunlar gibi bir tanesi bile vurmayacak. Vurdun, okey. Çok şey de vurmadık zaten.
Karşısında sanırım. Şuradan sağdan Kara Prens çıkalım ya. Bir tane cehennem ejderhası bırakalım. Kara Prens'e çıkmayı engellemesin diye bıraktım ya. Madenci bırakalım sola. Şöyle bir tane prenses. Elektro büyücü. Kara Prens bırakacağız yine. Kara Prens'in soldan mı bıraksam diye düşünüyorum. Valkür bırakalım. Valkür zaten onun canını azaltacak burada. Tamam. Sağdan bir tane Kara Prens. Soldan bir tane daha madenci. Tamam. Tesla'ya gitmez herhalde. Prenses yollayalım. Arkasından cehennem ejderi. Tamam. Kuleye vuruyorsun. Topa yolla sen. Topa yolla. Mini Pekka'ya karşı Valkür. Bir tane cehennem ejderi. Tesla'mı cidden. Tesla öldü zaten. Arkasına bir tane Pekka. Artık sana alabileceğim bir şey yok. Elektro büyücü. Muştaç yememesi lazım. Yapacak. Böyle kurtaramazsın artık. Sana o kadar iyi oyunlar dedik. Kurtaramazsın. Hadi hadi hadi. Gene iyisin. Üç yıldız. Havai fişekçi direktman. Buradan kart açtı. Vay be. Güzel. Fişekçiyi açmamız gerekiyor.
Sinek geldi burnuma benim de.
Ya var bir tane.
Vurdum ama öldü mü bilmiyorum artık. Vurdum yani.
Var.
Burnuna geliyor insanlar. Vurmuş bana oraya geliyor.
Evet. Bunu da ver upgrade'e. Gel abi. Tamam. Rahatladık şu anlık. Burada bir tane daha atlasak. Oo, seçimde. Seçimli sandık görmeyeli uzun zaman oldu. Bol şans diyelim. Cadı yolladım. Maden cadı yapalım abi. Savunabilecek kart yok şu an. Abi. Mega şövalye cidden ya. Elektro büyücü. Savunmak için elimden geleni yapıyorum ya. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ki harbiden doğru doğru doğru. Oynadığı desteğe bakar mısın ya? Abi. Adamın isme bak ya. Bol şans hocam. Son maç olsun bu da ya. Tüf tüf ölecek zaten, çok bir şey olmaz. Sağdan Kara Prens'e çıkacağım. Valkür elimizde kalır. Mustafa döner umarım. Dönmedi, yapacak bir şey yok. Pekka gelsin diye çevireceğiz, yapacak bir şey yok. Pekka ile çıkar mıyız bilemedim ki ya. Şimdi şuraya at abi.
Haydut. Elektro büyücü yok abi. Kara Prens'e çıkacağım. Arkasına cehennem ejderi. Kahpenin evladı ya. Kahpe orospu. Anası kötü. Madenci koyacağız abi. Valkür bırak. Haydut. Okey. Okey. Prenses bırakalım. Evrimli haydut tutarız ya. Şuradan arkadan cehennem ejderiyle çıksak. Şuraya madenci bırakalım. Patlatması için. Elektro büyücü. Sen top. Şuradan Kara Prens'i yağdırsak. Arkasına cehennem ejderi. Arka tarafa madenci. Çift ataktan ne yapabilirsin ki? Pekka. Pekka'nın arkasına elektro büyücü. Kara Prens yolla. Kara Prens yolla. Kara Prens garanti aldı. Madenci. Sol taraftan bir tane haydut bırakalım. Sağ taraftan da prenses bırakalım. Sağ taraftan bir tane Valkür. Üstüne bir tane Pekka. Madenci. Madenci oynatacağız abi oradan. Bir tane Kara Prens. Öldün abi, geçmiş olsun.
Artı yirmi sekiz. İlkini açtık. elli tane sıradan kart Joker'e. Burada bir sandık geldi. dört taraflı. Goblin yıkıcı. Golem verdim. Goblin yıkıcı. Güzel. Goblin yıkıcı. Tamam. Golem verdim bir tane. dokuz artı golem. Başka başka da gelmedi zaten. Sanırsam bakayım. Tamam. Bir tur daha başlayacağız abi o zaman. Sanırsam. Tamam ya, bugünlük bu kadar olsun video. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşçakalın.